Merhaba, hoş geldiniz. beş bin ile yedi bin T L arasındaki en iyi telefonlarla karşınızdayım. Bu video ile birlikte artık aralıkları bin T L olarak değil, önce beş bin, yedi bin, sonra yedi bin, on bin, sonra on bin, on beş bin, on beş bin, yirmi bin, yirmi bin, otuz bin ve otuz bin T L üstü olarak ayıracağız. Bu videonun aralığı da dediğim gibi beş bin T L ile yedi bin T L arası. Aslında bu videonun aralığı altı bin ile yedi bin T L arası. Çünkü ben size baştan söyleyeyim, bana göre bu aralıkta beş bin ile yedi bin T L arasında alınabilecek üç tane cihaz vardı. G M yirmi iki Pro, Redmi Note on S ve Realme sekiz. G M yirmi iki Pro beş bin beş yüz altı bin T L iken gerçekten rekabetçiydi. Çünkü Realme sekiz altı bin yedi yüz T L civarlarına dayanmıştı. Bir diğer tarafta Redmi Note on S de altı bin beş yüz civarlarındaydı. G M yirmi iki Pro fiyatıyla birlikte General Mobile markasının getirdiği negatif algıyı bir şekilde kırıyordu. Son vakitlerde bu bir hafta içerisinde G M yirmi iki Pro önce yedi bin T L oldu. Sonra altı bin yedi yüz T L en son düşmüş ama güncel fiyatına da bakarız. Ve bana göre bu fiyatıyla, yani altı bin yedi yüz T L'lik fiyatıyla alınabilirliğini kaybetti. Videoyu uzun uzun izlemek istemeyenler için söyleyeyim. Ben olsaydım bu fiyat bandında Realme sekiz ve Redmi Note on S'e bakardım. G M yirmi iki Pro'nun fiyatının tekrar altı bin T L civarlarına inmesi gerekiyor. Bunun dışında zaten yedi bin T L civarlarına dayandığınızda videonun sonlarında da söyleyeceğim ama yedi bin beş yüz T L Redmi Note on Pro'yu bulabiliyorsunuz ki bana göre Redmi Note on Pro bu saydığım cihazlardan daha üstün bir cihaz. Bu yüzden evet, bu videoda yirmi bir tane falan cihaz konuşacağız ama dediğim gibi videoyu uzun uzun izlemek istemiyorsanız G M yirmi iki Pro artık fiyatıyla alınabilir değil. Redmi Note on S cazip fiyatlara geldi ve Realme sekiz benim her zaman için önerdiğim bir cihazdı. Hala altı bin yedi yüz T L'lik fiyatına rağmen alınabilir bir ürün olduğunu düşünüyorum. Ancak yine not düşüyorum. yedi bin T L üzerlerine çıkabiliyorsanız burada Redmi Note on Pro'ya bakılabilir. Bütün bunları söyledikten sonra hemen videoya başlayalım. Öncelikle videoya başlamadan önce beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Herkese teşekkür ederim. Şimdi öncelikle bir önceki videoda biz G M yirmi bir Pro ve G M yirmi bir Pro'nun New Edition'ını konuştuk. G M yirmi bir Pro'nun New Edition'ı beş bin beş yüz on T L, G M yirmi bir Pro'nun kendisi beş bin üç yüz T L'ye satılıyor. Bunlar beş bin T L'ye ne kadar yaklaşırsa o kadar iyi cihazlar. beş bin beş yüz T L'nin üzerine çıktıkça bence alınabilirliklerini kaybediyorlar. Eğer böyle beş bin, beş bin yüz, beş bin iki yüz, hadi olsun beş bin üç yüz civarlarında bulabiliyorsanız bu ürünler alınabilir. Üzerlerinde çok durmaya gerek yok. Şimdi çok tartışmalı bir cihaza geldik. Tecno'nun Camon on sekiz P'si. Kağıt üstünde baktığımızda bu cihaz gerçekten iyi. I P S de olsa yüz yirmi hertz ekranı var. beş bin miliamper pili var. otuz üç watt hızlı şarj var. Helio G doksan altı işlemcisi var ki Helio G doksan altı işlemcisinin seviyesini şöyle anlatayım. Redmi Note on bir Pro'da da Helio G doksan altı var. Şimdi bu Helio G doksan altı ve G doksan beş konusuna gelirsek. G doksan altı G P U olarak, yani ekran kartı olarak G doksan beşten daha güçsüz. Video tarafında dört K video çekemeyen ancak buna karşılık yüz sekiz megapiksellik kamera sensörlerini destekleyen bir işlemci. G doksan beş altmış dört megapiksele kadar destek veriyor ama dört K video kaydı var ve G P U'su yani ekran kartı daha güçlü. Ben G doksan beş ile G doksan altı arasında kalsaydım G doksan beş seçerdim. Bunu seçmemin tek sebebi de, tek sebebi demeyelim, bunu seçmemin iki sebebi de şu. Bir, dediğim gibi dört K video kaydını destekliyor. İki, G P U tarafında daha güçlü bir işlemci. Bu yüzden G doksan beş ile G doksan altı arasında kalırsanız benim tavsiyem G doksan beş almanız yönünde olur. Helio G doksan altının yanı sıra sekiz gigabayt RAM'i, yüz yirmi sekiz gigabayt depolaması, hafıza kart desteği tarafında iki yüz elli altı gigabayt hafıza kart desteği ile kamera tarafında da konulmuş denilsin diye konulmamış yardımcı kameralarıyla birlikte güncel fiyatı beş bin dokuz yüz T L.
Bu cihaz aslında kağıt üstünde gayet alınabilir bir ürün mü? Evet, gayet alınabilir bir ürün. Yalnız burada şöyle bir sıkıntı var. Ben Tecno konusunda, Camon on sekiz P konusunda birkaç tane, birkaç taneden fazla da olabilir şikayetler duydum. Şimdi burada dediğim gibi ürün kağıt üstünde güzel duruyor. Siz dersiniz ki ben Camon on sekiz P kullanıcılarını bulurum. Sorarım, ikna olurum, alırım. O zaman ben size hiçbir şey demem. Ama ben zaten altı bin bantlarını zorluyorsam benim ilk etapta sıcak baktığım cihazlardan biri değil. Bunun sebepleri de aldığım şikayetler ve Tecno markası. Ne olursa olsun ben hala Tecno markasına öyle çok fazla güvenemiyorum. Ama şunu açık bir şekilde söylemek lazım. Tecno Camon on sekiz P kağıt üzerinde çok güzel duran bir model. Hele hele bu fiyatıyla birlikte değerlendirilebilir. Bu cihazı değerlendirmeyi ve satın alma kararını vermeyi size bırakıyorum. Bunları dedikten sonra bir sonraki cihaza geçelim. Şimdi bir sonraki cihazımız Redmi Note sekiz Pro. Bu cihazın altmış dört gigabayt yüz yirmi sekiz gigabayt depolamaya sahip olanı da Türkiye'de şu an satılıyor. Türkiye garantili olarak satılıyor. altı gigabayt RAM altmış dört gigabayt depolama olanını ben bir satıcıda altı bin T L'ye görüyorum. Bir diğer tarafta yüz yirmi sekiz gigabayt olanı altı bin altı yüz T L civarlarında geziniyor. Şimdi Redmi Note sekiz Pro defalarca konuşulan, inanılmaz derecede satan, Android tarafının, Xiaomi'nin iPhone on biri denilebilecek seviyeye gelmiş cihazlardan birisi. Benim bu konuya hiç itirazım yok. Ancak bu cihaz oldukça eski. Bu cihaz oldukça eski olmasına rağmen bu fiyat bandında hala en rekabetçi cihazlardan birisi mi? Evet, bunu da açık açık söylüyorum. Bu cihaz şu anki özellikleriyle bu fiyat bandında, özellikle bu darmadağın olmuş telefon piyasasında rekabetçi bir ürün. Ama bu ürünün üzerinde hiç durmayacağım. Alıp almama kararını yine size bırakıyorum. Ben olsaydım daha yeni ve daha güncel cihazlara bakardım. Bu cihaz kadar iyi olup daha güncel cihazları bu fiyatlara yakın fiyatlarda bulabiliyorsunuz. Bunları dedikten sonra bir sonraki cihazımıza geçebiliriz. Şimdi bir sonraki cihazımız Redmi Note on S. Redmi Note on S'in öncelikle fiyatlarını okumak istiyorum. altı gigabayt RAM yüz yirmi sekiz gigabayt depolama olanı ithalatçı garantili olarak altı bin yüz elli T L'ye bulunabiliyor. Bu modelin Türkiye garantilisi altı bin yedi yüz T L'den başlıyor. altı gigabayt RAM altmış dört gigabayt depolama Türkiye garantili olarak altı bin üç yüz T L'den başlıyor ama bu fiyata altmış dört gigabayt depolamaya sahip bir ürünü almayın. sekiz gigabayt RAM yüz yirmi sekiz gigabayt depolama olanı Türkiye garantili olarak Hepsiburada da bizzat Hepsiburada tarafından yedi bin T L'ye satılıyor. Şimdi arkadaşlar Redmi Note on S, Redmi Note sekiz Pro kadar olmasa da gerçekten fazla satan bir model ve hala araştırılan, hala sorulan model. Size rahatlıkla söyleyebilirim. Redmi Note on S alayım mı sorusu bana bu sıralar Redmi Note sekiz Pro alayım mı sorusundan kat kat daha fazla geliyor. Zaten açık konuşmak gerekirse Redmi Note sekiz Pro alayım mı sorusu da gelmiyor. Bunu da not düşmek lazım. Şimdi bu cihaz AMOLED altmış hertz ekranı, Helio G doksan beşi, altı gigabayt RAM'i, yüz yirmi sekiz gigabayt depolaması, U F S iki nokta iki depolama biçimi ki bunu bir önceki videolarda söylemiştim. U F S depolama birimi bana göre artık bu fiyattan sonra önemli. Böyle arada tek tük E M M C depolamaya sahip ürünler çıkabiliyor. Onların zaten işlemcisi de bir nebze geri oluyor. beş yüz on iki gigabayt hafıza kart desteği, beş miliamper pil, otuz üç watt hızlı şarj bu fiyat bandının, bu segmentin bütün gerekliliklerini yerine getiriyor. Sadece bu cihaz ana kamera tarafında bence biraz geride kalıyor. OmniVision'ın O V altmış dört B sensörü var. bir bölü bir nokta doksan yedi inçlik bir sensör. Vakti zamanında da insanlar bu cihazın sadece kamera tarafından birazcık şikayet ediyordu. Birazcık şikayet etmek de şu, kötü bir kamera performansı yok. Rakiplerinden biraz daha geride diyebilirsiniz. O da zaten ayrıca bir tartışma konusu. Bu ürünü altı yüz yirmi sekizinin altı bin yedi yüzlük, ve sekiz yüz yirmi sekizinin yedi bin T L'lik fiyatıyla değerlendirmek istiyorum. Bu fiyatlar bu cihazın Türkiye garantili fiyatları. Ben bu cihazın fiyatlara rağmen bu fiyat aralığında alınabilecek en iyi ürünlerden biri olduğunu düşünüyorum. Çünkü yedi bin T L'ye çıktıktan sonra ne olursa olsun G M yirmi iki Pro'yu ben Redmi Note on S karşısında önermem. G M yirmi iki Pro'nun olması gereken fiyat altı bin T L. O cihaz altı bin T L'ye satılırsa tamam, biz deriz ki evet bu güzel bir cihaz. Ancak G M markasının getirdiği kötü bir algı var. I P S ekranı var vesairesi vesairesi var. Bu yüzden bu ürün eksikliklerini sunduğu fiyatla kapatıyor deriz ve onu da önerebiliriz. Ama altı bin yedi yüz yedi bin T L'ye satılıyorsa G M yirmi iki Pro'nun orada bir şansı yok. Redmi Note on S hakkında da benim başka söyleyecek bir şeyim yok. Videonun başında da söyledim. Benim önerdiğim iki üç cihazdan birisi bu fiyat aralığında. Şimdi bu fiyat aralığında Redmi Note on birin altı yüz yirmi sekizi var. Ben şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Redmi Note on bir AMOLED doksan hertz ekranı dışında bu fiyat bandında hiçbir noktasıyla rekabetçi bir cihaz değil. Tabii ki beş bin miliamper pil ve otuz üç watt hızlı şarjıyla bu fiyat bandının, bu segmentin gerekliliklerini yerine getiriyor diyebiliriz. Ama onun dışında kamera ve işlem tarafında bu cihaz hiçbir gerekliliği yerine getirmiyor. Hiçbir şekilde rekabetçi bir ürün değil. E bunu alacağınıza Redmi Note on S alın, zaten çok da konuşmaya gerek yok. Sadece sorulduğu için bu cihaz hakkında konuşmak istedim. Şimdi arkadaşlar önemli cihazlardan birisi Redmi Note on bir S. Redmi Note on bir S'in altı gigabayt RAM altmış dört gigabayt depolamaya sahip olanı altı bin altı yüz kırk sekiz T L'ye satılıyor. Şimdi bu cihazın iyiliğini kötülüğünü bir defa geçelim. Bu fiyat bandında dört gigabayt RAM'e sahip bir ürün alınmaz. Bu fiyat bandında altmış dört gigabayt depolamaya sahip bir ürün alınmaz. Yetmez arkadaşlar, yetmez. Ne kadar idareli, tutumlu vesaire hareket edeyim deseniz de yetmez. Şu var, şu an siz altmış dört gigabayt depolamaya sahip bir ürün kullanıyorsunuzdur. Ama siz bu ürünü iki sene önce, üç sene önce aldınız. Şimdi yeni bir cihaz aldığınızda bir sene sonra değişmeyeceğine göre bu ürünü en az iki üç sene kullanacaksınız. iki üç sene kullanacağınız telefonda da bu fiyat bandından sonra, kaldı ki bana göre dört bin T L'den sonra yüz yirmi sekiz gigabayt depolama artık olsun. Depolama konusunun her zaman için üzerinde duruyorum. Belli bir fiyat bandından sonra da bana göre iki yüz elli altı gigabayt depolamadan daha aşağısı kesinlikle alınmaz. Bu fiyat bandı içinde bunu minimum yüz yirmi sekiz gigabayt olarak alabiliriz. O yüzden bu cihazın iyiliğini kötülüğünü geçtim. Bana göre altmış dört gigabayt depolamalı bir ürün alınmaz. Bu üründen bahsetmek istedim ama tekrar söylüyorum. Ben Redmi Note on bir S'in altmış dört gigabayt depolamaya sahip olan versiyonunun altı bin altı yüz T L'ye alınabilecek bir ürün olduğunu düşünmüyorum. Bütün bunları söyledikten sonra bir sonraki cihazımıza geçelim. Şimdi bir sonraki cihazımız Tecno Camon on altı Premier. Gerçekten ilginç bir ürün, bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Cihaz hakikaten kağıt üzerinde dolu dolu. doksan hertz I P S L C D ekranı var. Helio G doksan T işlemcisi var ki bu Redmi Note sekiz Pro'nun işlemcisidir ve bu fiyat bandı için gayet güçlü. dört bin beş yüz miliamper pil, otuz üç watt hızlı şarj var. Ana kamerası I M X altı yüz seksen altı. I M X altı yüz seksen altıyı benim vakti zamanında ne kadar övdüğümü bilirsiniz. Yardımcı kameralar tarafında da öyle çok iddialı olmasa da belli bir varlık gösteriyor. En azından bu fiyat bandı için. Zaten benim her zaman söylediğim üzere belli bir fiyat bandının altında kesinlikle yardımcı kameralardan hiçbir şey beklemeyin. Hatta bakın on iki T ve on iki T Pro var. Onların yardımcı kameraları fiyatına göre facianın da üzerinde facia diye çok kez söylemişimdir. Bütün bu olumlu yorumların yanında bu ürünün ciddi bir eksiği var. Ben yorumlara baktığımda bu cihaz Android on güncellemesinde kalmış. Bu başlı başına bana göre bu ürünü alınmaz kılıyor. Bu yüzden evet böyle bir ürün var. Böyle bir ürünü sorabilirsiniz. Cihaz Android on güncellemesine kalmış. Bu yüzden alınabilir bir ürün olduğunu düşünmüyorum. Evet kağıt üstünde iddialı bir ürün ama e, bu fiyat bandında iddialı ürün çok. Üstelik bu cihaz altı bin altı yüz elli T L'ye satılıyor.
O yüzden dediğim gibi bu ürünü ben olsaydım almazdım. Şimdi Vuko adlı bir cihaza geldik. General Mobile G M yirmi iki Pro. Şimdi arkadaşlar bu cihaz altı bin T L iken, beş bin beş yüz T L iken gerçekten çok rekabetçi bir üründü. Ben bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Hala bu fikrimin arkasındayım. Yalnız bu ürün altı bin yedi yüz T L oldu. Bir defa bu cihazın avantajları: Helio G doksan beşi var. yüz sekiz megapiksellik Samsung'un H M ikisi var. Belli bir fotoğraf kalitesi, belli bir video kalitesi var. beş bin miliamper pili var. Temiz bir arayüz sunuyor. Temiz bir arayüzü biz avantaj olarak da alabiliriz. Kişinin mizacına göre değişir, bunu avantaj veya dezavantaj olarak almak. beş bin miliamper pil var dedik. Bunların hepsi var. Tamam, burada bir sıkıntı yok. Eksik noktalara gelirsek bu cihazda hala on sekiz watt hızlı şarj var. on sekiz watt hızlı şarjın yanı sıra bu cihazda I P S L C D altmış hertz ekran var. Bütün bu dezavantajlarının yanı sıra birinci olarak bu ürünün markasının General Mobile olması büyük bir dezavantaj. İkinci olarak General Mobile'ın güncelleme politikası büyük bir dezavantaj. Üstüne üstlük siz bu ürünü altı bin yedi yüz yedi bin T L civarlarında satıyorsunuz. Evet, beş bin beş yüz altı bin T L'ye satılırken bu cihaz iyi bir cihazdı. Bu cihaz gerçekten rekabetçi bir cihazdı. Ama altı bin yedi yüz, altı bin sekiz yüz, altı bin dokuz yüz, yedi bin T L'ye satıyorsan sen bu ürünü, ben de bu ürünün hiçbir rekabetçiliği yok derim. Bu yüzden eskiden adını överek andığımız bu ürünü bu fiyat bandında ben öneremiyorum. Cihaz olarak iyi ama fiyatlandırma konusunda ciddi problemleri olan bir ürün. G M yirmi iki Pro hakkında bunları söyledikten sonra bir sonraki cihazımıza geçelim. Şimdi bu fiyat bandında, bu fiyat bandına yakın Poco X üç N F C'nin altmış dört G B'ı satılıyor. Distribütör garantili, yani Xiaomi Türkiye garantili olarak benim gördüğüm fiyat yedi bin üç yüz T L. Şimdi şunu açık açık söyleyeyim. Redmi Note on bir S'te ne dediysem o. Bu fiyat bandında altmış dört G B depolamaya sahip bir cihaz alınmaz. Bu Poco X üç N F C olsa bile geçerli. Kaldı ki Poco X üç N F C öyle özellikleriyle bu fiyat bandında herkesi geçen bir üründe değil. Sen bunu bu dediğin vakit yedi bin beş yüz yedi bin altı yüz T L ben sana Redmi Note on Pro'yu gösteririm. X üç N F C'nin altmış dört G B'ı yedi bin üç yüz T L satılıyorsa e, Note on Pro'nun yüz yirmi sekizi yedi bin beş yüz yedi bin altı yüz T L'ye satılıyor. O yüzden bu ürünün alınabilir olduğunu düşünmüyorum. Arada sırada soru geliyor diye ve cihaz olarak önemli bir cihaz olduğundan dolayı bu telefon hakkında konuşmak istedim. Şimdi benim bu fiyat bandında en çok önerdiğim ürün Realme sekiz. altı bin sekiz yüz T L'ye Arçelik'te satılıyor. Hepsi burada da altı bin dokuz yüz T L'ye gördüm. Arçelik'in yancısı zaten altı bin yedi yüz doksan T L'ye satılıyor. Şimdi bu cihaz Android on ikiye aldı. Android on üç güncellemesi meçhul. Ben aldım bilmiyorum. Kamera tarafında I M X altı yüz seksen iki sensörü var ki bana göre bu çok önemli bir detay. Helio G doksan beş işlemcisi, altı gigabayt RAM'i, yüz yirmi sekiz gigabayt depolaması da bu fiyat bandının gerekliliklerini yerine getiren özellikler. beş bin miliamper pil, otuz watt hızlı şarj ki ben OnePlus kullandım. Bu OnePlus, Vivo, Oppo, B B K bunlar bir zamana kadar, sonra Vivo'da bu sanırım biraz daha ayrıldı. Aynı şarj teknolojilerini kullanıyorlar. Oppo'nun VOOC şarj teknolojisi üzerinden şekilleniyor bu cihazların şarj teknolojileri. Hatta bir ara OnePlus'ta, OnePlus'ın altmış beş watt hızlı şarj destekleyen cihazlarında Realme'nin altmış beş wattlık şarj adaptörlerini alan ve kullanan insanları ben görmüştüm. Hızlı şarj konusunda benim beğendiğim firmalardan biridir B B K grubu. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. altı nokta dört inçlik Super AMOLED bir ekran var. Bu ekranın ekran tazeleme hızı altmış hertz. Keşke doksan hertz olaydı. Keşke yüz yirmi hertz olaydı. Evet, sizin bu altmış hertz ekran eleştirilerinize katılıyorum. Ancak şöyle bir durum var. Bu fiyat bandında olup Yüksek tazeleme hızına sahip AMOLED bir panel bulunduran cihazların ciddi manada falsoları oluyor. Redmi Note on bir S bunlardan birisi. Redmi Note on bir S'te AMOLED doksan hertz ekran var ama altmış dört gigabayt depolamayla altı bin altı yüz T L satılıyor. Bakın bana binlerce kez sorulsa AMOLED doksan hertz ve altmış dört gigabayt depolama mı? AMOLED altmış hertz ve yüz yirmi sekiz gigabayt depolama mı? yüz yirmi sekiz gigabayt depolama. Çünkü ben altmış hertz'de kullandım, yüz yirmi hertz'de kullandım, doksanda kullandım, yüz kırk dörtte kullandım, iki yüz kırkı da kullandım. Hala bu cihazlar elimin altında ve size şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Şu an bilgisayarlarımın monitörleri benim altmış hertz. Monitörün birisi altmış hertz olması gerekiyor. Daha yukarıyı desteklemiyor. Bu yüzden ben de öbür yüz kırk dört hertz'lik monitörü altmış hertz'e çektim. İkisi arasında birliktelik oluştursun diye. Evet, telefon gibi gözümüze daha yakın bir cihazda bu ekran tazeleme hızının etkisini daha rahat görebilirsiniz. altmış dört gigabayt depolama dolup cihazı kullanamadıktan sonra bu ekran tazeleme hızının bir önemi yok. Benim bu cihaza dair yapacağım en büyük eleştiri altmış hertz ekran olurdu. Onun dışında şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Birçok kez söylediğim üzere benim bu fiyat bandında alacağım cihaz Realme sekiz olurdu. Bunu birçok kez söyledim. Şu anki fiyatı için, yani altı bin sekiz yüz T L'lik fiyatı için de rahatlıkla söyleyebilirim. Eğer altı bin sekiz yüz T L'nin üzerine çıkıyorsam benim orada zorlayacağım ilk cihaz Redmi Note on Pro olurdu. Yine bunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Onu da zaten yedi bin ile on bin T L arasındaki telefonlar videosunda çok kez konuşacağız. Onun dışında bu cihazın bence özel olarak bahsedilmesi gereken bir noktası olduğunu düşünmüyorum. Zaten videolar gereksiz bir şekilde uzuyor. Uzatmayalım ve bir sonraki cihaza geçelim. altı bin sekiz yüz T L'ye Poco M beş satılıyor. Poco M beş bana ciddi manada soruluyor. Bu cihazın bu fiyat bandında rekabetçi olduğu bir nokta yok. Özellikle Helio G doksan dokuz da öyle sandığınız gibi Helio G doksan beşten daha güçlü ve daha gelişmiş bir işlemci değil. Kamera tarafında da elli megapiksellik bir sensör var. Bu muhtemelen J N bir. Bu üründen bir şey beklemeyin. Bu fiyat bandında olduğu için ve bana sorulduğu için konuşuyorum ama benim kesinlikle tercih edeceğim bir ürün değil. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi çok önemli bir cihaz var. Bu cihaz hakkında özellikle konuşulması gerekiyor. Samsung'un M yirmi üç beş G'si. M yirmi üç beş G'nin en vurucu noktası Snapdragon yedi yüz elli G. Yalnız altı bin altı yüz T L civarlarında satılan bu ürünün Samsung olmasından neredeyse daha önemli bir özelliği olan Snapdragon yedi yüz elli G'sinin yanına dört gigabayt RAM konulmuş. Olmaz. Arkadaşlar Android kullanıyoruz. Android. dört gigabayt RAM olmaz. E RAM Plus'ta kapatırız. Kapatamazsınız. Yani kapatamazsınız. Bu cihazın gerçekten öne çıkan iki tane özelliği var. bir. yedi yüz elli G, iki. Samsung oluşu. Samsung oluşunun cihazın geri kalan noktaları yüzünden hiçbir anlamı yok. yedi yüz elli G'de evet Helio G doksan beşten vesaireden vesaireden daha güçlü olsa da dört gigabayt RAM ile birleştirildiğinde ben ciddi manada sıkıntılı olduğunu düşünüyorum. Kimi bu dört gigabayt RAM'i sıkıntı olarak görmeyebilir. Ben uzun vadeye baktığımda dört gigabayt RAM'e sahip bir ürünü kesinlikle tercih etmeyeceğimi size rahatlıkla söyleyebilirim. Bu yüzden T F T ekranını, yirmi beş watt hızlı şarj desteğini, ana kamera sensörü diye koyduğu J N biri konuşmuyorum bile. Bu dört gigabayt RAM konusu bu cihazı bana göre direkt öldürüyor. Ben bu cihazı almazdım. Bunları dedikten sonra bir sonraki cihaza geçelim. Şimdi son iki cihazımız. Bu son iki cihazı ben ciddi manada hızlı geçmek istiyorum. Bunlardan birisi Redmi Note on beş G.
Dimensity yedi yüz işlemcisi var, bu fiyat bandında güçlü ama öyle çok ahım şahım güçlü bir işlemci değil. Hatta biraz da geri kalıyor diyebilir miyiz? G doksan beşin biraz gerisinde kalıyor diyebiliriz. Kamera tarafında öyle iddialı bir cihaz değil. Zaten video kabiliyetleri, zaten video kabiliyetleri de kısıtlı. I P S doksan hertz ekranı var, rekabetçi değil. on sekiz watt hızlı şarjı var, rekabetçi değil. Yani cihaz hiçbir noktada öne çıkmıyor. Bu cihazın öne çıkmasının tek sebebi beş G desteği oluşu. beş G konusunda da size şunu söyleyeyim. Arkadaşlar beş G ne zaman çıkacak? Var mı bilen? Ben iki sene içerisinde beş G'yi beklemiyorum. Ha aniden beş G'yi yaymaya başladılar. Tamam mı? Her yerde beş G çekiyor. Tamam mı arkadaşlar? Biz bugün dört G kullanıyoruz. Soruyorum size. dört G'yi verimli bir şekilde kullanabiliyor muyuz? Bol bol ucuza internet alabiliyor muyuz? E ikisine de hayır. elli gigabayt internete seksen yüz T L alabiliyorsanız o gün düşünün beş G geliyormuş gelmiyormuş. beş G'nin bize getireceği şey gecikme ve hız. Daha çok gecikme ama hız da getiriyor. Yani biz bunlardan faydalanabilecek miyiz? E beş G geldiğinde dört buçuk G çöpe de atılmayacak. Hatta benim hayatımın belli safhalarında bayağı iki bin yirmi iki bin yirmi birde dört buçuk G yerine dört G yerine üç G kullanmak zorunda kaldığım zamanlar ve yerler oldu. Türkiye'de mobil internet evet gelişiyor. Bazen dört G hızında inanılmaz hızlar alabiliyoruz. İnanılmaz hızlardan kastım da iki yüz üç yüz megabit. Ben beş G'den bir şey beklemiyorum. beş G'nin kısa vadede efektif bir şekilde yayılacağını düşünmüyorum. beş G geldiğinde iyi kotalar olacağını, ucuza, yüksek hızlı ve yüksek kotalı internet kullanabileceğimizi de düşünmüyorum. O yüzden evet beş G, beş G, beş G, beş G. E sevgili arkadaşlar beş G ne zaman gelecek? Diyelim ve bir sonraki cihaza geçelim. Şimdi bir sonraki cihazımız Poco M dört Pro. Poco M dört Pro'nun önemli özelliği AMOLED doksan hertz ekranı. Bunun yanı sıra Helio G doksan altı işlemcisi var. Kamera tarafında OmniVision'un O V altmış dört B kırk sensörünün olduğunu söylüyor G S M Arena. Yani bu ürün yedi bin T L'ye satılıyor. Ben söyledim Helio G doksan beş G doksan altıdan bence daha iyi diye. Kamera sensörü de G S M Arena'nın verdiği kamera sensörüne göre konuşuyorum. İddialı değil. Diğer noktalarda da uçup kaçan bir ürün değil. Video kabiliyetleri zaten dediğim gibi bin seksen p otuz var. dört K yok. Hani böyle çok olumsuz yorum yapmaya da gerek yok ama olumlu yorum yapmaya da gerek yok. Bu fiyat bandında benim alacağım bir ürün değil. Dediğim gibi ben altı bin sekiz yüz T L'ye Realme sekiz alırım. O da olmadı Redmi Note on S alırım. Zaten yedi bin yedi yüz T L'ye sekiz gigabayt RAM yüz yirmi sekiz gigabayt depolama olanını, sekiz bin iki yüz sekiz bin üç yüz T L civarlarına da sekiz gigabayt RAM iki yüz elli altı gigabayt depolama olanını alabildiğimiz Redmi Note on Pro var. Ondan da bir sonraki videoda bahsedeceğiz. Bana göre Redmi Note on S ve Realme sekiz üzerine koyulan her bir T L'de direkt Redmi Note on Pro'ya atlanmalı. Eğer bu sıçramayı yapabiliyorsanız ne ala. Bu sıçramayı yapamıyorsanız aradaki cihazların hiçbirinin ben alınabilir olduğunu düşünmüyorum. Bu yedi bin on bin T L aralığında daha detaylı bir şekilde bakarız. Ama genel olarak benim bu video için söyleyeceklerim bunlar. Tekrar söyleyeyim. Öncelikle Realme sekiz, Realme olmaz derseniz Redmi Note on S. Redmi Note on S'in de almışken sekiz gigabayt RAM yüz yirmi sekiz gigabayt depolama olanını alın. Çünkü arada üç yüz T L fark var. Fazladan iki gigabayt RAM için üç yüz T L farkın ben rahatlıkla verilebilir olduğunu düşünüyorum. Bunların dışında dediğim gibi benim söyleyecek bir şeyim kalmadı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda ve shortslarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.